Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şeftali kompostolarımın tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle bu güzel şeftalileri bir göstermek istedim sizlere. Bakın şöyle elime alıp yakından göstereyim. Bir tanesi neredeyse yarım kilo gelecek şekilde kocaman yarma şeftali. Komposto yapacağım için sert şeftali aldım arkadaşlar. Sert olmasına dikkat edin. Kaynatacağımız için içinde eriyip gitmemesi lazım. Evet, böyle kestiğiniz zaman çok güzel bir şekilde ayrılır yarma şeftali. Bunların hepsinin kabuğunu soyacağım şimdi. Şöyle bir tanesini de bir diliminde sizinle soyalım. Evet, bütün şeftalilerin kabuklarını soydum. Bu şekilde birer kiloluk kavanozlar kullandım. Küp küp minik minik doğradım şeftalileri kavanozun içerisine. Şöyle doğradıklarımı da göstereyim. Doğramaya devam edeceğim. Evet, 10 şişe komposto yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavanozun 4'te 3'ünü meyveyle doldurdum. Eğer arzu ederseniz tamamını da ağzına kadar da doldurabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Ben birazcık suyu bol olsun istediğim için birazcık pay bıraktım. 4'te 1'ini boş bıraktım yani. Üzerlerine dolu dolu 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Şeftaliler çok tatlıydı. Tadına bakıp 3 de yapabilirsiniz şekerini. 2 yemek kaşığı yeterli geldi benimkiler için. Ağzına kadar suyla doldurdum. Şimdi kapaklarını sıkı bir şekilde kapatacağım. Tencereye alıp kaynatmaya bırakacağım. Evet, en önemli kısmı bu arkadaşlar. Kapağını çok iyi bir şekilde kapatırsanız kompostolarınız hiçbir şekilde bozulmayacaktır. Büyük tencerenin içerisine aldım, kaynatacağım şimdi. Kavanozların yarısını geçecek şekilde suyla doldurdum tencereyi. 10 tane kavanoz sığdı tencereye.
Kapağını kapatıp şimdi kaynatmaya bırakacağım. Evet, kaynadığını göstermek amaçlı açtım kapağını. Bu şekilde fokur fokur kaynamaya başladıktan itibaren yaklaşık yarım saat daha kaynattım. Kapağını kapatıp ilk sıcağı çıktıktan sonra tencerenin içerisinde sofra bezinin üzerine bu şekilde ters getirerek aldım. Soğuyana kadar hiç dokunmadım. Kavanozlar soğudu. Üzerinden bir gece geçti yaklaşık. Şimdi bunları kontrollü bir şekilde ters çevirip kilere kaldıracağım. Bakın hiçbir sızıntı yok kapakta. Kenarlardan bir sızıntı yok ve kapakta herhangi bir oynama yok. Şöyle bir tane daha göstereyim. Yine kenarlarından bir sızıntı yok. Ve kapağı da dümdüz. Kompostolarımın hepsi tutmuş arkadaşlar, kapakları gayet güzel. Bunları bir sene iki sene istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Hiç bozulmaz. Şeftali kompostolarım hazır. Denemenizi tavsiye ederim. Yemesi çok keyifli. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.